Görüşmek üzere.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir süredir sizlere Telegram kanalından airdroplar paylaşıyorum. Hem yılbaşının gelişiyle hem de 2022'ye girişimizle birlikte yepyeni airdroplar başladı. Ben de sizlere en bilindik ve güvenilir airdropları bu video içerisinde toplamaya çalıştım. Bu videoda sizlere paylaştıklarım en güvenilir ve ödeme yapacağı kesin olan airdroplar. Lafı çok uzatmak istemiyorum. İsterseniz sırasıyla airdroplarımıza geçiş yapalım ve bunlardan ne kadar kazanıyoruz, ne zaman kazanabileceğiz, bu gibi ayrıntıları sizlerle paylaşayım. Öncelikle birinci airdrop'umuz APNFT'nin airdrop'u. Gördüğünüz üzere ilk yüze girmiş durumda şu an için arkadaşlar. Yaklaşık piyasa değeri ise 831 milyon dolara ulaşmış durumda. APNFT aynen OpenSea gibi kendi NFT marketini çıkartıyor. Buradan NFT satın alıp satabileceğiz. Bu şekilde güzel bir proje başlatıyor. Bununla birlikte de kendi NFT'lerinden 10.000 tanesini airdrop ile dağıtıyor. Bu dağıtılacak NFT kartların birçok güzel özelliği var. Gerçekten kazançlı olacaklar. Bunun dışında arkadaşlar isterseniz kendi özellikleri dışında APNFT'nin marketinde size dağıtılan bu NFT kartlarını direkt buradan satabileceksiniz. Peki bunların özellikleri neler? Nasıl kazanıyoruz? İsterseniz sırasıyla geçelim. Öncelikle bütün linkleri videonun altındaki açıklama kısmına bırakacağım sırasıyla tüm airdropların. APNFT'de de bir tane whitelist'e katılmanız gerekiyor. Birazdan sizlere göstereceğim. Şuraya tıklayaraktan 10.000 tane dağıtılacak NFT kartından siz de payınızı alabilirsiniz. Peki bu NFT kartların ne gibi özellikleri var? İsterseniz onlara bakalım. Eğer satmak istemezseniz arkadaşlar, elinizde tutmak isterseniz şu şekilde özellikleri mevcut. APNFT üzerinden yapılacak NFT ön satışlarına erken erişim elde edebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar genel olarak piyasaya satılacağı zaman öncelikle size soruyorlar. Bu ön satışlardan öncelik alabiliyorsunuz. Bunların da güzel bir değeri olacağını düşünüyorum. Ve bunlar dışında referans sistemleri de olacağını söylemişler. Ayrıca bir referans kazancı da elde edebileceksiniz. Bunun dışında NFT kartı tutuyorsanız arkadaşlar airdrop dağıtım yapılacağı zamanlarda size dağıtım yapılacağını belirtmişler burada. Bu tarz platformların airdropları da gerçekten güzel değerlere ulaşıyor. Öyle 10 dolar 20 dolar değil, yüzlerce dolarlık değerleri olabiliyor arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Peki bu NFT kartı için whitelist'e nasıl katılıyoruz onu göstereyim sizlere. Öncelikle şuradaki bekleme listesine katıl butonuna tıklıyoruz. Ardından şuradaki kısmı arkadaşlar mail adresinizi yazın ve girmek butonuna tıklayın.
Evet, bu şekilde butona tıkladığınızda whitelist'e direkt olarak katılmış oluyorsunuz. Size bir de referans bağlantısı verecek. Kendi linkinizi ne kadar fazla dağıtırsanız arkadaşlar, ne kadar fazla yayarsanız kazanma şansınız o kadar fazla olacak. Buradan bağlantınızı kopyalayın tıklayarak referans linkinizi siz de dağıtabilirsiniz. Bunun kazancı bu şekilde. Dağıtım yapılacağı zaman Telegram kanalından sizlere duyuru yapacağım. Telegram kanalımıza da açıklama kısmından katılabilirsiniz. Şimdi ikinci airdrop'umuza geçiş yapalım. Evet, ikinci etkinliğimize geçiş yaptık. Bu etkinlikte FTX borsasının Sandbox ile ortak bir şekilde yaptığı airdrop, toplamda 100.000 tane Sand token dağıtılacak. Kişi başı 10 tane Sand token kazanabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Metaverse'ün parlamasıyla birlikte Mina ve Sand tokenlar gerçekten güzel yükselişe geçti. Bu etkinliğe katılarak 10 tane Sand token kazanabilirsiniz. Bunun da yaklaşık değeri şu an için 50 dolar olduğunu söyleyebilirim. Etkinlik süresi 3 Ocak tarihinde başladı, 17 Ocak tarihinde sona erecek. Gerekli bütün linkleri açıklama kısmına bırakıyorum ben, onu da buradan belirtmiş oluyorum. Sizden toplamda 4 tane şey istiyor arkadaşlar. Öncelikle FTX borsasına kayıt olmanız ve KYC onayını yapmış olmanız gerekiyor. İndirimli kayıt linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. İkinci şart olarak borsa üzerinden en az bir tane Sand token'ı alım satım yapmanız yeterli. Üçüncü şart olarak Sandbox üzerinden bir hesap açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da şuradan hemen gelelim. Sandbox'un kayıt linkine geldik. Buradan istediğiniz herhangi birisiyle hesap oluşturabilirsiniz. Ben direkt Google Gmail üzerinden hesap oluşturacağım. Benden bir onay istedi. Devam dedim. Şimdi benden bir pin kodu belirleyerek cüzdan oluşturmamı istiyor. Hemen burayı da bir geçiyorum. Pin kodunu oluşturdum. Cüzdan oluşturuyorum. Evet, bu şekilde Sandbox hesabımızı da oluşturduk. Son olarak bizden buradaki formu doldurarak onlara göndermemizi istiyor. Hemen forma tıkladım. Evet, forma geldik. Şimdi bu formu doldurarak göndermemiz gerekiyor. Şurayı sırasıyla dolduracağız. Öncelikle e-posta adresi kısmına FTX borsasındaki mail adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduğunuz mail adresini yazdınız. Ardından FTX borsasındaki yine sizin kullanıcı numaranızı istiyor. Bu kullanıcı numarasını da şuradan alacağız. FTX hesabınıza giriş yaptıktan sonra profil kısmına tıklıyoruz ve referanslar kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz numaralar var. Bunları kopyalayaraktan FTX UID numaranızı, yani FTX kullanıcı numaralarınızı giriyorsunuz. Burayı kopyaladım.
Buraya giriyorum. Son olarak 3. adımda ise biraz önce hatırlarsanız Sandbox hesabı oluşturmuştuk. O hesapta kullanmış olduğunuz e-posta adresinizi buraya giriyorsunuz ve arkadaşlar şurayı da doldurduktan sonra göndere tıklıyorsunuz. İşlemler bu kadar. Ayın 31'ine kadar, yani 31 Ocak'a kadar ödüller hesapları dağıtılacak. Onu da buradan belirtmiş oluyor. Bu şekilde bu etkinliği de sonlandırdığımıza göre 3. adıma geçiş yapalım. Evet, 3. ve son airdrop'umuza geçiş yaptık. Bunu aslında ben sizlere geçen yıl içerisinde tanıtmıştım arkadaşlar. Ancak 7 Ocak tarihinde, yani yarın gece saat 3'te KuCoin ve Gate borsasında aynı anda listelenecek ve arkadaşlar borsada işlem açılacak. Fiyatın ani bir dumpla çakılmasını engellemek için şöyle bir yola başvurdular. Öncelikle arkadaşlar yarın sadece ön satıştan bu coin'i satın almış olanlar ellerindekini satabilecekler. Airdrop'tan ücretsiz olarak kazanmış kişiler, yani biz daha sonradan satabileceğiz. Bununla ilgili Telegram kanallarından duyuru yapacaklarını belirttiler. Bizim için de arkadaşlar 2-3 ay içerisinde çekimler açılacak. Şu an için kazanç devam ediyor ancak tabii ki bayağı bir düşürdüler kazancı. Yine de güzel bir değeri olacağını düşünüyorum ben. Zaten arkadaşlar yarın borsada listelendiği zaman değerini de görmüş olacağız. Şu an için sadece referans kazancı mevcut. Getirdiğiniz kişi başına 5 tane Revuto token kazanabileceksiniz. Belirttiğim gibi değeri yarın belli olacak borsalarda listelenince. Peki şimdi gelelim bu Revuto tokenları nasıl kazanıyoruz? Açıklama kısmına kayıt linkini bırakıyorum. Oradaki linki telefonunuzla tıklayarak kayıt olabilirsiniz direkt olarak. Hemen uygulamaya geçiş yapıyorum. Evet, uygulamaya geçiş yaptık. Açıklama kısmından direkt indirebilirsiniz. Telefonunuzdan tıkladığınızda uygulama direkt olarak da inecektir. Şimdi arkadaşlar kazanç oldukça basit. Bunda bir referans linki var. Referans sistemi var. Şuradan kendi referans linkinizi öğrenebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda Invite Friends butonuna tıkladığınızda kendi referans linkinizi buradan alabiliyorsunuz. Getirdiğiniz kişi başına 5 tane Revuto token kazanacaksınız arkadaşlar. Önceden bu oran bayağı yüksekti. Şu an için 5'e düşürdüler. Bir de KYC, yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bunu da şuradan yapacaksınız. Şurada arkadaşlar sizde bir buton çıkacak. Ben de gördüğünüz üzere yeşil tik var. Yani doğrulamayı tamamladığımı gösteriyor. Buradaki butona tıkladığınızda zaten sizden kimlik doğrulaması için gerekli adımları gösterecektir. Onu doğruladığınızda arkadaşlar artık işlem tamamlanmış oluyor. Tek yapmanız gereken referans linkinizi dağıtmak. Bu arada arkadaşlar KYC kimlik işlemi ilk başta açık olmayabilir. Yoğunluk olduğu zaman kademeli olaraktan açıyorlar. KYC kimlik doğrulama işlemi 1 ay 2 ay kadar sürebilir. Tabii ki bu süre içerisinde referans linkinizle kazanmaya devam edebilirsiniz. Sadece çekim yapacağınız zaman KYC kimlik doğrulamasını yapmış olmanız gerekmekte. Çünkü bu kısmın açılması 1 aya kadar sürebiliyor kimlik doğrulama kısmının. Ondan bunu da belirtmiş olayım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ben bu airdroplar hakkında gerekli duyuruları Telegram kanalımdan sizlere ayrıyetten yapacağım. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.